Gelelim ikinci sorumuza. Tüm yüzleri boyalı olan tahta blok birim küplere ayrıldığında hiçbir yüzü boyalı olmayan küp sayısı kaçtır? Bunun mantığı şu arkadaşlar. Sanki bunu bir kaşar peyniri gibi düşünün. Böyle bıçağı buradan taktırıp kesiyorsunuz gibi düşünün. Bir de buradan kesiyorsunuz. Yani hani bazen böyle kaşar küp tutar da böyle bıçakla kesersiniz ya. Aynı mantık düşünebilirsiniz. Sonuçta birim küplere ayrıldığı için burada yedi birim vardı. Bir buradan kesip attınız. Bir buradan kesip attınız. Şöyle normalde yedi, dört ve beş arkadaşlar. Mantık şu. Buradan ikisini kestiniz. Buradan beş kaldı. Yani şurayı, şu bloğu ve şu bloğu komple attığınızda arkadaşlar kaldı beş tane. Sonra üst blokla alt bloğu atacaksınız. Dolayısıyla ne oldu? Oradan da iki tane gitti. üç tane. Sonra şu yan tarafa baktığınızda arkadaşlar bir tane buradan bir tane buradan atacaksınız. Direkt ortası kalacak. Yani aslında her bir ayrıt uzunluğundan ikileri çıkartırsak bulduğumuz şu sonuç, yani on çarpı üçten otuz, hiçbir yüzü boyalı olmayan küp sayısını bize verir.